Merhaba arkadaşlar, bu videoda çarpanlar ve katlar ünitesi ile alakalı örnek sorulara ve çıkmış sorulara göz atacağız. İlk sorumuz iki bin on dokuz L G S'de çıkan bir soru. Öncelikle soruyu inceleyelim. üç tane karton parçası verilmiş ve bunların alanları sırasıyla otuz beş, yetmiş yedi ve yüz on santimetre kare. Bu üç tane, e, kartonlardan iki tanesi seçilip üç santimlik kısımlar üst üste gelerek, yani yapıştırılarak aşağıdaki dikdörtgen karton oluşturuluyor. Şimdi dikkat etmemiz gereken şey şu. Yapıştırdığımız dikdörtgenlerden, yani iki tane seçtiklerimizden şu kenarlar ortak. Bu kenar ortak olduğuna göre öncelikle bu kenarı tespit etmemiz gerekiyor. Soru kökünü okuduğumuzdaysa oluşturulan dikdörtgenin bir yüzünün alanı en fazla kaç santimetre karedir diye sormuş bize. Eğer ben oluşturduğum dikdörtgenin alanını en fazla istiyorsam alanları içerisinden en büyük olanları seçerim. Çünkü yüz on ve yetmiş yedi santimetre kare daha büyük. Alanını daha büyük oluşturabilmem için. Dolayısıyla yetmiş yedinin çarpanlarına bir göz atalım. yetmiş yedinin çarpanları bir çarpı yetmiş yedi ile başlıyor. Sonra bir de yedi çarpı on birimiz var. Bu yetmiş yedinin çarpanlarıydı. yüz onun çarpanlarını da aynı şekilde yazdığımızdaysa bir çarpı yüz on, iki çarpı elli beş, üç ve dörde bölünmüyor. beşe geçebiliriz. beş çarpı yirmi iki, on çarpı son olarak on bir bunun çarpanları. Şimdi seçtiğim kartonlar bu ikisi. Dolayısıyla bu ikisinde ortak kenara göz atalım. Ortak kenarımız on bir. Çünkü ikisinde de ortak çarpan on bir çıktı. Dolayısıyla şuraya biz on bir diyebiliriz. Peki bunun bir kenarı on bir ise diğer kenarı on olacaktır. Bunun da bir kenarı on bir ise diğer kenar yedi olacaktır. Şimdi bu yedi ve onu yerleştirelim. Dolayısıyla şuranın tamamı yedi olacak. Şuranın tamamı ise on bir olacak. Daha doğrusu on olacak, özür dilerim. Çünkü diğer kenarını on bulmuştuk. on bire yedi. Şimdi şu ortak olan üç santimlik kısımlar üst üste geldiğine göre, yani şurası üç ise kalan kısmı şuradan dört bulabiliriz. E, tamamı ondu ikinci kartonun. üç santimlikleri yapıştırdığımıza göre o zaman burayı da yedi olarak bulabiliriz. Şimdi oluşturduğumuz kartonun uzunluklarına bakalım. Bakın zaten bir kenarı on birdi.
Alanını bulacağım için uzun kenar ile kısa kenarı çarpacağım. on bir ile neyi çarpıyorum? Toplamını çarpıyorum yatay kenarın. yedi artı üç on, dört de burada on dört. on bir çarpı on dört bana bunun alanını veriyor. Peki on bir ile on dördü çarptığımızda yüz elli dördü bulduk. Demek ki sorumuzun doğru cevabı yüz elli dört olacak. Şimdi siz isterseniz otuz beş ile yetmiş yediyi de deneyebilirsiniz. yüz elli dörtten daha küçük bir cevap bulacaksınız. Peki neden bu olmayacak? Çünkü bize soruda alanın en fazla olmuş olma durumunu soruyor. O yüzden cevabımız C seçeneği oluyor. Gelelim ikinci soruya. Bu soru da iki bin on sekiz L G S'de çıkan bir soru. Ee, dikdörtgen biçimindeki kat planı verilmiş bize ve bazı bölümlerin alanları belli. Şimdi bu dikdörtgenlerin her bir kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı diyor. Alanları verilmeyen, yani şu ve şu bölgelerin alanları toplamı en az kaç metrekaredir? Şimdi ilk olarak soruya şu adımla başlayalım. Yine şu kenarlarımız ortak. otuz beş ve onda ortak. Şimdi otuz beş ve onun o zaman bize ortak çarpanı lazım. Bir önceki soruda da aslında bu mantığı kullanmıştık. otuz beş ve onun ortak çarpanı neler? beş, değil mi? beşe beş. Peki burası beş ise alan on olduğuna göre şuraya iki yazabilirim. Burası otuz beşmiş alanı. O zaman buraya yedi yazacağım. Şimdi gelelim. Şu, bakın şurada koridor gibi bir kısım var. Alanı yirmi dört. Şimdi beş artı yedi dokuz. Değil mi? Şu uzun kenara bakalım. dokuzdan büyük yirmi dördün bir çarpanı lazım. E dokuzdan büyük yirmi dördün hangi çarpanı var? Tabii ki de on iki çarpanı var. Peki on ikiyi yazdığımız zaman şöyle, yani uzun kenarımız on iki olduğu zaman şu kısa kenarımız iki oluyor. Peki yirmi bir ve on dört arasında yine ortak olan kenarımız var ve şurası. Peki yine ortak olan çarpanı bulalım. yirmi bir ve on dördün ortak çarpanı yedi. yedi çarpı iki on dört olacak. Yani şuranın uzunluğu iki oldu. yedi çarpı üçten burası kaç olacak? yirmi bir olacak. Peki üç iki daha beş. Biz burayı ne bulmuştuk? Biz burayı on iki bulmuştuk. O zaman buraya on ikiyi tamamlaması için yedi kaldı. Bakın şu kenarı ise yedi bulmuştuk. Aynı şekilde şu kenar da yedi. Demek ki buranın alanı yedi çarpı yediden kırk dokuz metrekare oluyor.
Aynı şekilde şuraya bakalım. E burası beşti. yedi artı iki dokuz. Biz burayı on iki bulmuştuk. on iki bulduğumuza göre e, tamamı on iki idi. yedi artı iki dokuz olduğuna göre şuraya üç kalır o zaman. Peki bunun alanı ne olur? yedi e, şey beş çarpı üçten on beş metrekare. Bana neyi sormuş? Verilmeyen kısımların alanlarını toplamını soruyor. kırk dokuz artı on beşten altmış dört metrekare bizim toplam alanımız oluyor. Geliyoruz diğer soruya. Ahmet ile Deniz aralarında bir oyun oynuyorlar. Ee, oynadıkları oyunu şöyle özetleyeyim. Ahmet bir sayı söylemiş. Şimdi Ahmet'in aldığı puan söylediği sayı oluyor. Ama Deniz'in aldığı puan Ahmet'in söylediği e, sayının çarpanlarını hesaplayarak bulunuyor. Yani Ahmet onu söylediyse bir çarpı on, iki çarpı beş, onun çarpanları bu kadar. Peki Deniz'i aldığı puanı nasıl, nasıl hesaplıyoruz? Kendisi hariç çarpanlarını toplatıyor bize. Şu e, kısa paragraf bize oyunun kuralını açıklıyor. Tabii ki de toplamda puanı fazla olan oyuncu oyunu kazanıyor. Toplamlarımız sekiz. Ahmet on e, şeyini söylerse, sayısını söylerse. Geldik Deniz'e. Deniz on ikiyi söylediğine göre Deniz'in aldığı puan on iki. Karşı taraf neyi alıyor? Karşı taraf tabii ki de e, söylediği çarpanların toplamını alıyor. on iki hariç. Biliyorsunuz bir, iki, üç, dört ve altı on ikinin çarpanı. Bunların toplamı on altı oluyor. Şimdi oyunda Ahmet, Ahmet'i A ile gösterelim. Deniz. Oyunda Ahmet toplam yirmi altı puan alıyormuş şu tabloya göre. Deniz de yirmi puan alıyor. Oyunu Ahmet kazanıyor. Şimdi buna göre Ahmet on dört sayısını söylediği oyunda Ahmet on dördü söylerse, Ahmet on dördü söylediğine göre bunun aldığı puan bir kere on dört puan olsun. Peki Deniz ne kadar alacak? on dördün çarpanlarını bulmamız gerekiyor bunun için. bir çarpı on dört. Bir de ne var? iki çarpı yedi var. Ama on dördü hesaplamıyorduk. yedi artı iki dokuz, bir daha on. Deniz on puan. Peki Deniz aşağıdaki sayılardan hangisini söylerse oyunu kazanır? Biz oyunu Deniz'in kazanmasını istiyoruz. Şimdi sırayla şıkları deneyeceğiz. Başka şansımız yok. Deniz on sekiz söylerse on sekizin çarpanlarına bakalım. bir çarpı on sekiz.
iki çarpı dokuz var. üç çarpı altı var. Başka yok. on sekiz hariç toplamları altı artı üç, sekiz, dokuz daha on yedi. iki daha on dokuz, bir daha yirmi. Topladığımız zaman bakın, e, cevap yirmi artı on dörtten otuz dört, yirmi sekiz. Ahmet kazanmış oluyor. O zaman biz on sekizi söyleyemeyiz Deniz'e. Söyletemeyiz. Peki Deniz yirmiyi söylerse, Deniz yirmiyi söylerse yirmi kendisine yazılıyor. yirminin çarpanlarını bulmamız lazım. bir çarpı yirmi, iki çarpı on ve dört çarpı beş. yirmiyi almıyorduk. beş, dört daha dokuz, on daha on dokuz, yirmi, yirmi iki. Burası da yirmi iki puan. Yine topladığımızda Ahmet daha fazla oluyor ama biz Ahmet'in kazanmasını istemiyoruz. O yüzden yirmiyi de alamayacağız. Gelelim yirmi beşe. Eğer yirmi beşi söylerse Deniz kendisine yirmi beş puan yazılıyor. Ahmet'e ise yirmi beşin çarpanlarını yine bulmamız lazım. bir çarpı yirmi beş ve beş çarpı beş. yirmi beşi alamıyorduk. beş, beş daha on. Bir de elde on bir. Tabi burada beşler aynı çarpan olduğu için iki kere almanıza gerek yok. beş artı birden altı olmuş olacak yani. Toplayalım. on dört artı altıdan Ahmet yirmi puan aldı. yirmi beş artı ondan Deniz otuz beş puan aldı. Biz zaten e, Deniz'in kazanmasını istiyorduk. Dolayısıyla Deniz yirmi beş sayısını söylerse kazanmış oluyor. Diğer soruya inelim. Ne söylüyor? A B C'de otoparklarmış. birden on altıya kadar park yerleri bulunuyor. Yalnız e, Burhan sabah aracını otoparka park ediyor. Akşam aracı almaya geldiğinde unutuyor nereye park ettiğini. Aklında sadece park yeri numarasının asal sayı olduğunu hatırlıyor. Şimdi her otoparkta birden on altıya kadar numaralandırılmış yerler var. Peki asal sayı dediğine göre biz birden on altıya kadar olan asal sayıları bir yazalım. Şimdi birden on altıya kadar aralarında hangi sayılar asal, bunları bulacağız. Şimdi öncelikle en küçük asal sayımız iki idi. O yüzden iki ile başlıyoruz. iki, üç, beş, yedi, dokuz asal değil. dokuz genelde karıştırılıyor, asal zannediliyor. on bir ve on üç.
Toplamda ne kadar var? Toplamda bizim altı tane asal sayımız var. Yani Burhan eğer A otoparkına girmiş olsaydı altı tane park yerine park edebilecekti. E, B'ye girmiş olsaydı da altı tane yere park edebilirdi. C'ye girmiş olsaydı yine aynı şekilde altı yere park ederdi. D'ye girmiş olsaydı yine aynı şekilde altı yere park ederdi. E o zaman toplamda zaten bize onu soruyor. Kaç farklı olası yer vardır diyor. Çünkü A, B, C, D'ye girdiklerini bilmiyoruz hangisine girdiğini. O zaman altı çarpı dörtten toplamda park edebileceği yirmi dört adet yeri bulunuyor. Bu yirmi dört tanesinden birine park etmiş sayılabilir.